Merhaba.
Merhaba.
Ne yaptınız? Zararımız çok mu bugün?
Yani çok değil.
Az da değil.
Oh. Evet.
Ya buradan böyle bakınca çokmuş gibi görünüyor ama ben halledemeyeceğimizi düşünmüyorum.
Şebnem, seni böyle işe sahip çıkmandan çok memnunum. Yani seni böyle her zaman işinin başında görmek istiyorum.
Teşekkürler.
De bizim ciromuz e, gerçekte bunun iki katı daha fazla. Onun için daha dikkat etmemiz gerekiyor.
Tabii tabii haklısın ama ben zaten bu zararı kapatacağım.
Nasıl olacak o iş?
Var aklımda bir şeyler.
Ne gibi?
Hiçbir fikrim yok. Vallahi bana hiçbir şey söylemedi.
Bu gece Kafelinga'daki şahane partiye siz de davetlisiniz. Giriş sadece elli lira. Eğlence sınırsız.
Ya Şebnem.
Hı.
Ya ben hiç emin değilim ya. Sonuçta burası bir kafe. Gece kulübü değil ki.
İyi. Sen de o zaman kafe bar konsepti gibi düşün. Büyük düşün yani.
E, Müfit abiye de bir şey söylemedik.
Allah Allah. Bu kafenin ortaklarından biri de benim. Hayret bir şey. Her şeyin hesabını Müftü abiye vereceksek yandık yani. Ayrıca şimdi burası dolup taşıyacak. Acayip para kazanacağız. O bana anca teşekkür edecek. <laughs>
Göreceğiz bakalım.
Ne oldu ben anlamadım. Bilet mi pahalı geldi bunlara yani? elli T L dedik. Dolar da demedik ki.
Hani çok eğlenceli bir parti olacaktı. İncin top oynuyor.
Daha saat erken.
Biz sıkıldık ya. Paramızı geri verin. Biz başka alemlere akacağız.
Ay, birazdan burası akacak yalnız. Hiçbir yere gidemezsiniz.
Öyle mi?
Evet. Yani Berenler, Kenanlar, Bursingillerden Keremler hepsi buraya akacak. Coşacağız yani.
Hmm, tabii tabii.
Şimdi konuştuk bu arada. Yarım saate burada olacaklarmış. Trafiğe takılmışlar. Kimler? Beren'le Kenan. Ha, yarım saate burada olacaklarına göre siz bence takılın keyfinize bakın. Birazdan burası çünkü çok acayip olacak. Ha? Mesela bakın. Kainat Gencer de geldi.
Biraz daha kalalım bari.
At.
Selam.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çok güzel görünüyor içerisi. Yani elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Belli oluyor. Harika görünüyor. Azıcık sabretseydin senin için de harika planlarım vardı ama mesela seni Hollywood starı yapacaktım. Olsun. Ben zaten Bollywood starı olmak istiyorum.
Nihayet.
Ee, gelen giden yok mu? Yok. E, ne yapalım? Ben bir tweet atayım, belki bir işe yarar. At kız. Vallahi at. Ne yazayım? Şey yaz, Kafelinka'da parti var, çok eğleniyoruz. Üf.
Fenaymış yani.
Çok acayip, coşuyoruz yani. Kızlar! Ay aşk olsun, bu ne ayol? Bizim apartman toplantıları bile buradan daha kalabalık oluyor. Hayır bilseydim emekli albay Şerafettin Bey'le karısına haber verirdim. Bu ne ya? Tamam İzafetciğim, uzatma, elimizden bu kadarı gelebildi. Ayrıca yaş ortalaması kaç bu partinin? Artık on iki mi Şebnem? Hiç mi yaşı yaşıma uygun birileri yok çocuklar? İzafetciğim hadi. Ay aşk olsun ya.
Eve uğradım yoktu. Telefonuna da ulaşamadım.
Ya ben zaten anlamıyorum ki abi bu çocuğu. Bir şey de anlatmıyor.
Almira'yı da çağırdım yani. Evet, hatta o kadar çok kafasının etini yedim ki tamam geleceğim bile dedirttim yani. Dedirttim de onun Ömer'le işi varmış ya. Yani beraber çıkacaklarmış, sanmıyorum gelecek. Hadi. Bir şey söyleyeceğim, kainatın attığı tweetler işe yaradı, baksana dolmaya başladı burası.
Vallahi yirmi beş otuz kişi var herhalde.
Dur ben bir sayayım.
Allah bence hiç uğraşma, Memo'ya sor.
Şimdi yirmi beş otuz kişiden girişi elli lira desek bin iki yüz elli lira falan yapar, hiç fena değil.
Hesap kitap işlerine de girdim diyorsun yani.
İyiyim o işlerde de. Şimdi içecekleri de eklersek bayağı iyi olacak yani, kesin açığı kapatacağız.
Ya bizim bu içki meselesinden başımız derde girmesin.
Kime ne canım, Allah Allah. Biz kendi mekanımızda parti yapıyoruz şurada. Kimle karışır yani? Eğlencenin doruklarına çıkmaya hazır mıyız? Hadi bakalım elleri görelim.